Bugün sizlere GTA 5 Online'da kesinlikle sahip olmanız gereken 10 aracı derledim. Listemizdeki ilk aracımız Pegassi Weaponized Ignus. Bu araç bildiğimiz Ignus'un tavanına güçlü bir taret eklenmiş hali. Performans açısından bakarsak stok olarak yaklaşık 200 km saat hız yapıyor ve eğer HSV performans yükseltmesini yaparsanız aracın azami hızı yaklaşık 235 km saate ulaşıyor. Bu da bu aracı oyundaki en hızlı araçlardan biri yapıyor. Tabi Itali GTO Stinger TT veya Banshee GTS gibi hız canavarları kadar iyi olmasa da bu araçların hiçbiri çatısına monte edilmiş 3 namlulu tam otomatik bir taret ile gelmiyor arkadaşlar. İkinci aracımız Amerikan arabalarını sevenlerin de çok beğeneceği Bravado Gauntlet Interceptor. Fiyatı 4 milyon dolar olan bu araba aynı zamanda oyundaki en pahalı araçlardan biri. Gerçek hayattaki Dodge Challenger SRT Demon aracından esinlenilen bu araba o efsaneleşmiş gök gürültüsünü andıran sesi ve maskülen dış görünüşüyle oldukça dikkat çekiyor. Bu aracın normal haline 745 bin dolara da sahip olabiliyorsunuz ancak şimdi söyleyeceğim sebepten dolayı kesinlikle polis aracı versiyonunu almanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu özel versiyonunu satın alırsanız Vincent Effenburger'in verdiği Police Dispatch yani Vigilante görevlerine erişebiliyorsunuz. Toplamda 6 görevin her birinden 25 bin dolar para kazanabiliyorsunuz ve görevler arasındaki bekleme süresi yalnızca 5 dakika. Görev süresi oldukça kısa olduğundan dolayı tekrar tekrar oynandığında toplamda 1 saat içinde kolayca 100 bin doların üzerinde bir para kazanabiliyorsunuz. Listemizde bulunan 3. aracımız ise şüphesiz Avenger. Gerçek hayatta Amerikan piyadeleri tarafından kullanılan V-22 Osprey tilt rotordan esinlenmiş olan Avenger, GTA Online'da zırhlı ve silahlandırılmış bir uçak olarak sınıflandırılıyor. 23 Oppressor füzesini ve diğer güdümlü füzeleri kolayca tanklayabiliyor ve geliştirmeler ile birlikte edinebileceğiniz 3 adet tam otomatik taretin yanı sıra parça tesirli bombaları ile önünüze çıkan talihsiz insanların başına büyük bir felaket olma potansiyeline sahip. Buna ek olarak zırhın yeterli olmadığını düşünüyorsanız ek Missile Lock-on Jammer ve Stealth modül özelliklerini ekleyip kendinizi neredeyse görünmez hale getirebilirsiniz. Bunun yanında LSA Operations terminaline özel özellikleri sayesinde 5 serilik bir görevin yanı sıra hatırı sayılır paralar veren 3 adet LSA Operation görevi yapabiliyorsunuz. Yani bu araç size sağladığı güvenliğin yanı sıra para kazanmanıza da olanak sağlıyor.